Bizleri yaratan, yaşatan, öldüren ve tekrar dirilten El-Ehad olan, El-Melik olan, El-Kuddus olan, Es-Samad olan, El-Reşid olan alemlerin Rabbi Allah Azze ve Celle'ye sonsuz hamd ve senalar olsun. Selat ve selam Nebisi, Resulü, son peygamber Efendimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a, aline, ashabına ve kıyamete kadar onun yolunda yürüyenlerin üzerine olsun. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi sağlam bir basiret üzere ihlasla tevhide iman etmiş tüm Müslümlerin üzerine olsun. Bugünkü konumuz meşru ve bid'at tevessül. Tevessülün tanımı. Vesile, sözlük anlamıyla kendisiyle başkasına yaklaşılandır. Talep edilene yakın olmak ve ona arzuyla varmak anlamına da gelir. Diğer bir anlamı da sultanın katındaki mevki, yakınlık derecesidir. Şer'i ıstılahta ise Allah katında yüksek bir derece elde etmek, bir fayda sağlamak veya bir zararı savmak suretiyle ihtiyaç gidermek veya dünya ve ahirette arzulanan bir şeyi elde etmek için Allah'a ve Resulüne itaatte bulunup salih amel işlemek suretiyle Allah'a yakın olmaktır. Allah'a tevessülde bulunmak ancak onun çizdiği sınırlar içerisinde mümkündür. Vesile üç esasa dayanır. 1. Kendisine tevessülde bulunan bu lütuf ve kerem sahibi Allah'tır. 2. Tevessülde bulunan, ihtiyacının giderilmesini arzulayan kuldur. 3. Kendisiyle tevessülde bulunan, bu da kendisiyle Allah'a yaklaşılan salih ameldir. Tevessülün fayda sağlaması, ihtiyacın giderilmesi için gözetilmesi gereken şartlar. A. Tevessülde bulunan kul salih bir mümin olmalı, ameliyle Allah'ın vechini gözetmelidir. B. Kendisiyle tevessülde bulunan amel, Allah'a yakınlığı elde etmeleri için onun kullarına şeriat kıldığı amellerden olmalıdır. C. Yapılan amel meşru olmalı, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine uygun düşmelidir. Bu amel ona bir şey ekleyerek ya da ondan bir şeyi eksilterek yahut yapılması şeriatla sabit olan zaman ve yerini değiştirerek yapılmamalıdır. Görüldüğü üzere nasıl ki mümin olmayanların ameli Allah'a yakınlık vesilesi olmaz ise bidat amellerle de ona tevessülde bulunulmaz.
Tevessül çeşitleri. 1. Meşru olan tevessül. 2. Bid'at olan tevessül. 1. Meşru olan tevessül ve çeşitleri. Meşru tevessül, söz, fiil veya inanç olarak Allah'ın sevip hoşnut olduğu vacip veya müstehap amellerle Allah'a yakın olmaktır. Çeşitleri şunlardır. A. Güzel isimleri ve yüce sıfatlarıyla Allah'a tevessül. Bunlarla tevessül en hayırlı tevessül çeşitlerinden olup onların en yücesi ve en faydalısıdır. Bu tevessül türüne delil olarak şu ayeti verebiliriz. Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Güzel isimler Allah'ındır. Onlarla Allah'a duada bulunun. Araf suresi 180. ayet. Ayetten de anlaşılacağı gibi Allah'a isimlerinden veya sıfatlarından biriyle tevessülde bulunmak Allah'ın sevip hoşnut olduğu amellerdendir. Bu nedenle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu tevessül türü ile tevessülde bulunmuştur. Bize düşen de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ashabının ve tabiunun dua ettiği gibi duada bulunmak, Allah'a yaklaşmaya, yakın olmaya çalışırken onları kendimize örnek almaktır. B. Salih amelle tevessül. Bir Müslümanın Allah'ım sana olan imanım, Resulüne duyduğum sevgi ve inançla beni rahata erdirmeni senden dilerim demesi bu türdendir. Kulun namaz, oruç, cihat, Kur'an tilaveti, zikir, istiğfar, hayır işleyip haramdan sakınmak gibi salih amellerle Allah'a yakınlık aramasıdır. Buna delil olarak Allahu Teala şöyle buyuruyor. Derler ki Rabbimize iman ettik. Günahlarımızı bağışla ve bizi cehennem azabından koru. Ali İmran suresi 16. ayet. Ayetini verebiliriz. Sünnetten getirilecek delil ise mağara ashabının kıssasıdır. Bu kıssada geçmiş ümmetlerden 3 kişi kötü hava koşullarında bir mağara sığınırlar. Derken bir kaya düşerek mağaranın girişini tıkar. Onlar da yapmış oldukları salih amellerle dua edip tevessülde bulunarak Allah'tan yardım dilerler. Allah da taşı aralayarak kurtulmalarını sağlar. C. Salih kimselerin dualarıyla tevessül. Kul dara düştüğünde kendini Allah'a karşı günahkar hissederek salih bir kimsenin duasını talep edebilir. Ancak bu kimse itikadı düzgün, ilim ve takva sahibi bir kimse olmalıdır. Bu tevessül türüne delil olarak Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Rabbimiz bizi ve imanda bizi geçmiş olan kardeşlerimizi bağışla. Haşr suresi 10. ayet. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin müminin Müslüman bir kimsenin gıyabında kardeşi için yapmış olduğu dua kabul edilir. Müslim hadisi de bu tevessül türüne delildir.
2. Bid'at tevessül ve çeşitleri. Allah'ın sevmediği ve hoşnut olmadığı söz, fiil ve inançlarla Allah'a yakınlık aramak bid'at tevessülünün kapsamına girer. Bu tevessül çeşidiyle meşgul oluşları bazı insanların Allah'ın göstermiş olduğu meşru tevessül şekillerinden gaflete düşürüp onların bütün gayretlerinin boşa çıkıp hüsrana uğramalarına sebep olmuştur. Şimdi Müslümanları uyarmak ve İslam'ın bu konudaki gerçeğini ortaya koymak üzere bid'at tevessülünün bazı türlerini açıklamaya çalışalım. A. Allah'a bir kimsenin hatırı veya makamı mevki ile tevessül. Bid'at tevessül türlerinden birisi Allah'tan bir kimsenin hatırı, makamı mevki ile istekte bulunmaktır. Allah'ım Nebinin veya kulun filancanın yüzü suyu hürmetine senden isterim demek böyledir. Böyle bir tevessül anlayışı İslam dininde yoktur. Allah Azze ve Celle'nin kitapta hiçbir şey eksik bırakmadık, En'am suresi 38 dediği Kur'an'da da veya Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bize tuvalete girmek dahil her şeyi öğretti, Müslim diyerek kapsamını ortaya koyduğu sünnette bu tür tevessüle delil yoktur. Aynı şekilde sahabenin yaşantısında da bu türden örneklere rastlamak mümkün değildir. İslam'ın emrettiği Allah'a güzel isimleri ve yüce sıfatlarıyla tevessülde bulunmaktır. Bu bid'at tevessül türünde şayet kişi Allah'ın sultanlar, krallar gibi aracılara ihtiyacı olduğu şeklinde bir inanca sahip olursa bu onu büyük şirke sokar. Çünkü bu yaratıcıyı yaratılana benzetmektir. Bu çok kötü bir kıyastır. Oysa Allah Subhanahu ve Teala yarattıklarına kıyas edilemez. Allah'ın bir kulundan hoşnut olması için aracı gerekmez. Bir kuluna gazap ettiğinde de hiçbir aracı fayda vermez. Melek, nebiler ya da her ne olursa olsun hiçbir mahluk Allah'a kıyas edilemez. Yaratılan her şey yaratana muhtaçtır. Yaratan ise ne aracıya ne de herhangi bir yaratılmışa muhtaç değildir. Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Onlar Allah'tan başka kendilerine göklerde ve yerde olan rızıktan hiçbir şey veremeyen ve buna asla güçleri yetmeyen şeylere ibadet ediyorlar. İşte böylece siz de Allah'a bir takım benzerler icat etmeyin. Çünkü Allah her şeyi bilir. Halbuki siz bilmezsiniz. Nahl suresi 73 ve 74. ayetler. İşte bu nedenle sahabe vefatından sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ile tevessül etmeyi bırakıp dua etmesi için amcası Abbas radıyallahu anh'a yönelmiştir. Bu onların Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sağlığında Allah'ım Nebinin yüzü suyu hürmetine bize yağmur indir dediklerini, o vefat ettikten sonra ise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin amcası Abbas radıyallahu anh'ın hürmetine demeye başladıklarını göstermez.
Bu tür bid'at duaların ne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem sünnetinde ne de Allah'ın kitabında bir yeri olmadığını iyi bildikleri için böyle bir şeye başvurmamışlardır. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem vefatından sonra bir kimsenin hatırıyla tevessül caiz olsaydı onun hatırıyla tevessül öncelik kazanırdı. Bu tür tevessül Mekke müşriklerinin şirkiyle benzeşmektedir. Allah subhanahu ve teala şöyle buyuruyor. Biz onlara ancak bizi Allah'a yaklaştırsınlar diye ibadet ediyoruz derler. Zümer suresi 3. ayet. Makamı mevki ne olursa olsun bir yaratılmış ile herhangi bir fayda sağlamak veya bir zararı başından savmak için güç yetirir olduğuna inanarak tevessülde bulunmak büyük şirktir. Allah korusun insanı dinden çıkarır. B. Ölmüş evliya veya salihlere seslenmek, onlardan yardım dilemek, adaklar adamak. Salih kimselere seslenerek onları çağırmak, onlara adak adamak gibi fiiller Allah'ın dininden değildir. Bunlar tevhidi ortadan kaldıran büyük şirk kapsamına giren fiillerdir. Bir kimsenin ey seyyidim filan, ey şeyhim falan, elimden tut, şu hacetimi gider türünden sözler sarf etmesi bu türün kapsamındandır. Ölmüş kimselere adak adamak da meşru bir tevessül türü değildir. Bir kimsenin ey efendim filan, Allah beni rızıklandırırsa, şu dileğim yerine gelirse senin için şunları yapacağım, kurban keseceğim ve benzeri gibi sözleri bu bağlamdadır. Bunların tümü ibadet türü olan dua ve adağı Allah'tan başkasına sarf etmektir ki İslam dini bu gibi şeylerden uzaktır. Allah Tebareke ve Teala şöyle buyuruyor. Ekinlerinden, hayvanlarından Allah'a pay ayırıp dediler ki bu Allah'ın iddialarına göre bu da ortak koştuklarımızındır. Ortak koştukları için onlardan Allah'a pay düşmez. Allah için ayırdıklarından ise ortak koştuklarına da aktarırlar. Ne kadar kötü hüküm veriyorlar. En'am suresi 136. ayet. Allah'tan başkasına yönelmek, onlara duada bulunmak, onlar için türbeler yapıp içinde mum yakmak ki günümüzde birçok cahil kimse bunları İslam adına yapmaktadır. Ne Nebimizin ne de Selef-i Salih'in yapmadığı İslam'a zıt davranış biçimleridir. Çünkü onlar duanın sadece Allah'a edilmesi gerektiğine inanan kimselerdi. Şu ayetle emrolundukları gibi Allahu Teala şöyle buyuruyor. Kullarım sana benden sorarlarsa bilsinler ki ben yakınım. Dua ettiğinde bana dua edene karşılık veririm. Öyleyse çağrıma karşılık versinler ve bana iman etsinler ki doğru yolu bulurlar. Bakara suresi 186. ayet. Ve muvahhidlerin imamı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de onlara şunu öğretmiştir. Dua ibadetin ta kendisidir. Tirmizi.
Dua ibadet iken nasıl olur da Allah'a mahsus bir ibadet biçimi ondan başkasına sarf edilebilir? Allah Tebareke ve Teala şöyle buyuruyor. Eğer onları çağırırsanız sizin çağırmanızı işitmezler. Eğer işitseler bile size cevap veremezler. Kıyamet günü de sizin onları Allah'a ortak koşmanızı reddederler. Bu gerçeği sana her şeyden haberi olan Allah'tan başka hiç kimse haber veremez. Fatır Suresi 14. ayet. Bil ki bu amellerin bütünü tevhidle nebilerin gönderiliş amacıyla çelişmektedir. Nebiler Allah'tan başkasına ibadeti ortadan kaldırıp ibadeti yalnızca bir olan Allah'a yöneltmek için gönderilmişlerdir. Yine nebiler Allah'ın amelleri kabulü için şu iki şartın yerine gelmesi gerektiğini beyan etmişlerdir. Bu şartlar 1. Amelin salih olması, 2. Allah'ın şeriatına uygun olmasıdır. Allah şirkten başka her şeyi bağışlar. Allahu Teala şöyle buyuruyor. Allah Subhanahu ve Teala şöyle buyuruyor. Şüphesiz ki Allah kendisine ortak koşulmasını asla bağışlamaz. Bunun dışında kalan günahları ise dilediği kimseler için bağışlar. Allah'a şirk koşan kimse andolsun ki büyük bir günah işleyerek iftira etmiş olur. Nisa suresi 48. ayet. Diğer bir ayette şüphesiz ki Allah kendisine ortak koşulmasını asla bağışlamaz. Bunun dışında kalan günahları ise dilediği kimseler için bağışlar. Allah'a şirk koşan kimse andolsun ki uzak bir sapıklıkla sapıtmıştır. Nisa suresi 116. ayet. C. Velilerin ruhlarına kurban kesmek ve kabirleri etrafında tazimde bulunmak. Günümüzde cahillerin yaptığı işlerden bazıları velilerin türbeleri önünde kurban kesmek, belirli zamanlarda etrafında toplanıp da tazimde bulunmak, şifa umuduyla hastaları onlara taşımak, oralarda geceleri ölmüş olan velilerden şefaat istemek, onlara seslenip dua talep etmek, onlardan medet ummak gibi şeylerdir. Bunların tümü Allah'ın şeriatında bulunmayan cahiliye işi sapıkça bidatlerdir. Allah'a ibadette başkalarına ortak koşmaktır. Allah bu tür şirklerden kullarını sakındırmıştır. Allah Subhanahu ve Teala şöyle buyuruyor. Allah'a ibadet edin. Ona hiçbir şeye ortak koşmayın. Nisa suresi 36. ayet. Allah Subhanahu ve Teala şöyle buyuruyor. Bile bile Allah'a eşler koşmayın. Bakara suresi 22. ayet. Bu işleri yapanla yapılmasına rıza gösteren hüküm açısından aynı konumdadır. Bu hüküm şirktir. İman ettikten sonra küfre sapmaktır. Allah cümlemizi bundan korusun. Şaşırtıcı bir gerçektir ki bu tür bid'at tevessüllere başvuran kimseler meşru tevessül çeşitlerini kullanmak yönünden pek zayıftırlar. Kur'an ve sünnet kaynaklı meşru tevessül çeşitlerini bırakıp kendi uydurdukları dualar ve bid'at tevessül çeşitleriyle Allah'a yakın olmayı ummaktadırlar.
Oysa Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ve ashabının uygulamaları bu konuda en hayırlı ve en faydalı olanıdır. Allah Tebareke ve Teala şöyle buyuruyor. Hayırlı olanı daha aşağısıyla mı değişiyorsunuz? Bakara suresi 61. ayet. İnkar edilmeleri dinde asıl olan, iftira yolu ile ona eklenmeye yeltenilen gibi bid'atleri ilk defa reddeden biz değiliz. Bilakis bu sahabe, tabiun ve dört imam ile kıyamete kadar onlara uyan kimselerin yoludur. Müslümanların tevessül konusunda yanlışa düşme nedenleri. 1. En önemli sebep taklittir. Taklit, bir kimsenin herhangi bir delile dayandırmadığı bir görüşünü kabullenmektir. Bu şeria açıdan yanlış bir tutumdur ve yasaktır. Mukallit delilini bilmeden taklit ettiği kimsenin görüşünü aksi sabit olsa da bağnazca savunan kimsedir. Allah birçok ayette bu tutumdan sakındırmıştır. Allah Tebareke ve Teala şöyle buyuruyor. Onlara haydi Allah'ın indirdiğine ve Resul'e gelin dendiğinde derler ki babalarımızı üzerinde bulduğumuz şeyler bize yeter. Ya babaları bir şey bilmeyen, doğru yola ermemiş kimseler idiyse. Maide suresi 104. ayet. Selef alimleri ve müçtehit imamlar aynı şekilde taklitten sakındırmışlardır. Zira taklit çekişme, zayıflık ve saflarda bölünme sebebidir. Bu nedenle bütün meselelerde tek bir kişiyi taklit eden bir sahabiye rastlamak mümkün değildir. Dört imam da görüşlerinde bağnaz bir tutum içerisine girmeyip kendilerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sahih bir hadisi ulaştığında derhal görüşlerini terk etmişlerdir. Ayrıca kullandıkları delilleri bilmeksizin kendilerini taklit etmekten başkalarını sakındırmışlar, şu ayetin manasını da hakkıyla anlamış olduklarını ortaya koymuşlardır. Allah Subhanahu ve Teala şöyle buyuruyor. Rabbinizden size indirilene uyun ve ondan başka velilere de uymayın. Ne kadar da az öğüt alıyorsunuz. Araf suresi 3. ayet. 2. Bir konuyu değerlendirirken ayet ve hadislerin bir kısmını alıp bir kısmını almamak. Bununla beraber delil edindikleri ayet ve hadisler de halbuki ne onların ispat etmek istediklerine delil olabilir ne de görüşlerini destekler mahiyettedir. Ancak kesin olan şu ki onlar nasların delil ettiği doğru tefsiri bilmiyorlar ya da onları delalet ettiğinden çok uzak anlamlara tevil ediyorlar. Şu ayette olduğu gibi Allah Tebareke ve Teala şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Allah'tan sakının ve ona doğru vesile arayın. Maide suresi 35. ayet. Bu ayette vesileden murat, taat ve hoşnut olduğu amellerle Allah'a yakın olmaktır. Müfessirler arasında bu konuda ihtilaf yoktur.
Oysa bazı kimseler bu ayeti Allah'tan başkasından medet ummaya delil getirmektedirler. Bu Allah'ın kelamını tahrif etmektir. Allah'ın emrettiği vesile müfessirlerin ittifak ettiği gibi salih ameller vasıtasıyla Allah'a yakın olma talebidir. Bazı kimselerin bahsi geçen yağmur duası hadisinde Ömer radıyallahu anh'ın Abbas radıyallahu anh'la yaptığı tevessülü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme yakınlığı nedeniyle zatıyla yapmış bir tevessül olarak değerlendirmeleri buna örnektir. Peki o zaman Muaviye'nin ve diğer Müslümanların Yezid bin Esved el-Cüreşi ile yaptıkları tevessüle ne buyrulur? Cüreşi dua eder etmez yağmur yağmaya başlamıştır. Bu konuya örnek olarak Ama hadisini de verebiliriz. Ama'nın biri Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme gelerek bana afiyet vermesi için Allah'a dua et der. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona dilersen dua ederim, dilersen sabrederim. Bu senin için daha hayırlıdır der. Ama da dua et diye ısrarını bildirir. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona güzel bir şekilde abdest alıp şu duayı söylemesini emreder. Allah'ım sana Resulün Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile yöneliyorum. Ey Muhammed, hacetimin giderilmesi için seninle Rabbime yöneliyorum. Allah'ım benim hakkımda onu şefaatçi kıl. Adam denileni yapar ve gözleri açılır. Hadiste görüldüğü gibi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den dua talebi vardır. Aynı zamanda Allah'ın Resulü'nün duasını kabulü için ama da dua etmekte, Allah'ım benim hakkımda onu şefaatçi kıl demektedir. Aslı astarı olmayan, hatta bazen dinin asıllarıyla çelişen uydurma hadislerle ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme nispeti kesinlik kazanmamış zayıf hadislerle amel etmek. Örnek olması hasebiyle bunlardan birkaçını zikredelim. Makamımla tevessülde bulunun. Şüphesiz Allah katında makamım büyüktür. Bu hadis uydurmadır. Batıldır. Adem aleyhisselam günah işleyince dedi ki, Ya Rab, Muhammed'in hakkı için senden beni bağışlamanı dilerim. Bunun üzerine Allahu Teala, ey Adem, henüz yaratmadığım halde Muhammed'i nasıl biliyorsun diye sordu. Adem aleyhisselam, Ya Rab, beni elinle yaratıp bana ruhundan üfleyince başımı kaldırdım ve arşın direkleri üzerinde şu yazıyı gördüm. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Bildim ki sen adının yanına ancak en sevdiğin kimsenin adını yazarsın. Allahu Teala da şöyle buyurdu. Seni bağışladım. Muhammed olmasaydı seni yaratmazdım. Bu hadis uydurmadır, batıldır. İmam Zehebi rahmetullahi aleyh Mizan adlı eserinde der ki bu haber batıldır, uydurmadır. Her kim evinden namaza çıkıp Allah'ım senden isteyenler hakkı için bu yürüyüşüm hakkı için senden isterim derse dileği kabul olur. Bu hadis de zayıftır.
İbn-i Teymiye ve Zehebi rahmetullahi aleyh bu hadisi zayıf görmüşlerdir. Son olarak muvahhid bir kula düşen kişiyi büyük şirke, küçük şirke veya haram olan bir bid'ate düşüren bid'at tevessül türlerinden sakınmaktır. Zira bu duada haddi aşmaktır ve duanın karşılıksız kalmasını gerektirir. Çünkü Allah Azze ve Celle ancak şer'i ölçüler içerisindeki duaları kabul eder. Ayrıca mümin kul dualarını Kur'an ve sünnetten seçmeye özen göstermelidir. Zira bu kabul edilme açısından daha güvenilirdir ve de kişiye sevap kazandırır. Allah'ım güzel isimlerin, yüce sıfatların, sana olan imanımız, Resulüne duyduğumuz sevgi ve sünnetine olan bağlılığımız, ancak senin veçhini gözettiğimiz salih amellerimiz ve içimizden salih kimselerin duasıyla sana yakınlık umarız. Bizleri yolunda çaba gösteren, yoluna çağıran, Nebin sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine bağlı, haktan ayrılmayan muvahhid kimseler kılmanı, bizi düşmanlarımıza galip getirip aziz dinin İslam'ı yüceltmeyi bizlere nasip etmeni senden dileriz. Amin, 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 Allahümme amin.